My Town FC takımından Emre ve Bora ile birlikteyiz. Maç sonu değerlendirmesini alalım.
Öncelikle bugün Anneler Günü. Başta kendi annem ve şehit anneleri olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bu güzel günde de ben bu aldığımız galibiyeti canım anneme armağan ediyorum. Bu galibiyet ona gelsin bu özel günde. Çok değer verdiğimiz, çok saygı duyduğumuz bir rakibe karşı oynadık. Yıllardır tanışıklığımız olan bir rakip. İbo abimiz çok değer verdiğimiz, saygı duyduğumuz bir abimiz. Dostane bir maçtı, güzel bir maçtı. Daha önceden oynadığımız karşılaşmada onlar galip ayrılmıştı. Bugün biz galip ayrıldık. Rakibimizi güzel oyunlarından dolayı tebrik ediyorum. Çok kıyasıya bir lig geçiyor. Çok her takımın puanı birbirine yakın. Biz de aşağı sıralardaydık ve kendimizi buralardan kurtarıp bir an önce playoff potasına atmaya çalışıyoruz. Bu yolda çok önemli bir galibiyet aldık. Takımımı mücadele veren herkesi, sahada oynayan, kenarda destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu galibiyetlerin devamı gelecek. Sözü Bora'ya bırakıyorum.
Ben öncelikle kendi annem olmak üzere bütün annelerin Anneler Günü'nü kutlarım öncelikle. Bizim için yine önemli maçtı. Daha öncesinde oynadığımız bir rakipti burada veya farklı turnuvalarda. Çok güçlü bir rakibe karşı oynadık. İki takımın da eksikleri vardı. Ona rağmen biz elimizden geleni yaptık, mücadelemizi ettik, kazandık. Bizim için çok önemli bir galibiyetti. Ben rakibi tebrik ediyorum. İnşallah bize kazanmaya devam edeceğiz. Kendimizi playoff atmak istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, başarılar.
Teşekkürler.